Galatasaray toplu oyun. Başakşehir Shomurodov'u öne atıp dört dört iki baskı yapıyor. Galatasaray Sané'yi geri çekip Gökdeniz'i arkaya koşturuyor. Bu şekilde Gökdeniz'in önüne pas veya onun açtığı alandan Sané ile dribling deniyorlar. Galatasaray Kazımcan'ı çizgiye, Salah'ı içe atıp iki üç beş diziliyor. Top hücumculara oynanınca sekizler savunma önünü savunuyor ve rakip sekizleri forvet tutuyor. Ancak forvetler merkezi kapatma konusunda yavaş kalabiliyor. Galatasaray İlkay'ı stoperleştirip bekleri ileri atarak Kazımcan'ı diagonal vurdu ve rakip kayma yapana kadar kutuya giren sol kanada orta açtılar. Fakat savunma topu karşıladı. Seken topta Arda Ünyay öne çıkıp Shomurodov'un yüzünü kaleye döndürmeyince savunma düzeni bozulan rakibe karşı Ahmet içe kat edip golü attı. Başakşehir toplu oyun. Galatasaray Gökdeniz'i stopere çıkartıp önde birebir baskı yapıyor. Başakşehir Berat'ı stoperleştirip oyun kurmaya çalışıyor. Galatasaray birebir takibi sürdürüyor. Böyle olunca Başakşehir açılan savunma ile merkez hat arasında top alabilir. Ancak oyuncular bu bağlantıyı sağlayamadı. Galatasaray Gökdeniz'i önde tutarak dört dört iki karşılıyor. Başakşehir sol beki içe, sağ beki çizgiye atıp üç bir altı diziliyor. altı numarayı sekiz numara tutunca sekiz numaraya stoper çıkıyor ve arkada açılan alana kanat oyuncusunu koşturuyor Başakşehir. Böyle birkaç defa pozisyona girdiler. Böyle olunca Galatasaray forvetiyle rakip merkezi tutmaya ve geride artı bir kalmaya başladı. Başakşehir sağ kanadı kutuya atıp çizgideki sağ beke topu oynayarak Bertuğ, Shomurodov ve Da Costa üçlüsüne orta açıyor. Galatasaray'ın savunma önünde hava ve fizik özellikli oyuncusu olmadığı için iki stoper ve bek ile yaptığı savunmaya karşı bazı tehlikeler üretti Başakşehir. Ancak Bertuğ, Shomurodov ve Da Costa üçlüsüyle beraber merkezden çok bağlantı sağlayamadıkları için rakip savunmayı öne çekemediler ve savunmacılar pozisyonunu koruyarak ortaları daha iyi bir şekilde savunabildi.